Tolstoy'un kaleminden Savaş ve Barış. 1. Bölüm. Yo, bundan sonra prensim artık Cenova ve Luka, Bonaparte ailesinin özel mülkünden başka bir şey değil. Size şimdiden söyleyeyim ki bana savaşta olduğumuzu söylemezseniz ve Deccal'ın rezilliklerini ve bütün iğrenç canavarlıklarını örtbas etmekte direnecek olursanız sizi defterden silerim. Benim dostum, kendi deyişinizde benim sadık hizmetkarım değilsinizdir artık. Pekala, pekala, hoş geldiniz. Sizi ürküttüm herhalde. Oturun ve anlatın bakalım. Bu sözler 1805 Temmuz'unda İmparatoriçe Maria Feodorovna'nın en tanınmış nedimelerinden ve sırdaşlarından Anna Pavlovna Scherer'in düzenlediği gece toplantısına ilk gelen çağrılı ve en nüfuslu devlet memurlarından Prens Vasili'yi işte bu sözlerle karşılamaktaydı. Anna Pavlovna birkaç gündür öksürüyordu. Kendi deyişiyle grip olmuştu. Grip, o zamanlar pek ender kullanılan yeni bir sözcüktü. İşte o sabah kırmızı giysili bir uşakla bütün herkese yolladığı pusulalarda aynı ifade yer almaktaydı. Sayın Prensim, yapacak daha iyi bir şeyiniz yoksa ve geceyi zavallı bir hasta kadının evinde geçirme olasılığı sizi pek fazla ürkütmüyorsa, saat 7 ile 10 arasında aramızda bulunmanız beni mutlu kılacaktır. Anna Pavlovna. Prens, karşılanma tarzından hiç mi hiç etkilenmeksizin yanıt verdi. Aman tanrım, bu kadar şiddetli azar hiç işitmemiştim. Üzerinde bir dizi küçük nişanlı süslü saray üniforması vardı. Üniformayı çorap ve iskarpinler tamamlıyordu. Ablak yüzünde duru bir ifade dalgalanıyordu. Fransızca konuşuyorlardı. Fransızcayı sadece konuşmak değil, bazen düşünmek için de kullandıkları oluyordu. Özentili bir tavırla konuşuyordu. Saçlarını yüksek sosyetede ve sarayda artmış önde gelen insanlara özgü koruyucu ve yumuşak perdelerle örtülüydü. Anna Pavlovna'nın yanına gitti. Güzel kokular sürünmüş, pırıl pırıl parlayan çıplak kafasını gözleri önüne sererek elini öptü ve kayıtsızca kanepeye oturdu. Her şeyden önce söyleyin bakalım, nasılsınız sevgili dostum? Anna Pavlovna, insan manevi acılar çekerken nasıl iyi olabilir? Bu zamanda biraz duygulu olan bir kimsenin üzülmemesi mümkün mü? Ümit ederim Bütün akşamı benimle geçireceksiniz, dedi. İngiliz Büyükelçisi'nin toplantısını unuttunuz galiba. Bugün çarşamba. Orada bulunmam gerek. Kızım gelip beni oraya götürecek, dedi prens. O toplantı ertelendi sanıyordum. İtiraf edeyim ki bütün bu toplantılar, eğlenceler gittikçe tatsızlaşmaya başladı. Bu arzunuzdan haberli olsalar toplantıyı şüphesiz ertelerlerdi. Prens kurulu saat gibi kendisi de inanmaksızın söylemişti bunları. Üzmeyin beni ne olur. Evet, ne diyecektim? Novosiltsov'un telgrafı konusunda nasıl bir karar alındı kuzum? Siz her şeyi bilirsiniz. Prens soğuk ve sıkıntı taşıyan bir sesle yanıt verdi. Ne desem ki? Nasıl bir karar? Bonaparte'ın tüm gemileri yakmış olduğu kararına varıldı. Ve öyle sanıyorum ki şu anda biz de kendi gemilerimizi yakmaktayız. Prens Vasili ta ne zamandır ezbere bildiği bir rolü okuyan bir oyuncu gibi ilgisiz ve uyuşuk bir sesle konuşuyordu. Buna karşılık Nedime, kırkına merdiven dayamış olmasına rağmen dipdiri ve coşku doluydu. Coşkunluk onun bir çeşit toplumsal işlevi durumuna gelmişti. Öyle ki kesinlikle coşkunluk gerektirmeyen durumlarda bile sırf kendisini tanıyanların beklentisini boşa çıkarmamak için coşkunluk gösterisine girişmek zorunda kalırdı. Anna Pavlovna'nın yüzünde sürekli dalgalanan ihtiyatlı gülümseyiş, solgun görünüşüne her ne kadar uymasa da tıpkı şımarık çocuklardaki gibi sevimli kusurunun daima bilincinde olduğunu ortaya koymaktaydı. Bu kusurunu da düzeltmek arzusunda değildi. Üstelik düzeltmeyi zorunlu da görmüyordu. Zaten düzeltmek istese de düzeltemezdi. Tartışma siyasal konum üzerinde ilerledikçe Anna Pavlovna iyiden iyiye kızışıp açılmaktaydı. Hayır, bana lütfen Avusturya'dan söz açmayın. Bu işlerden belki de ben hiçbir şey anlamıyorum. Ama bildiğim bir şey varsa o da Avusturya'nın savaşı hiçbir zaman istememiş olduğu ve şu anda da istemediğidir. Avusturya bize düpedüz ihanet ediyor. Rusya Avrupa'yı kurtaracaktır. Kurtarmalıdır da. Tek başına. Çarımız kutsal görevini gayet iyi biliyor ve bu görevi eksiksiz yerine getirecektir. İşte benim yürekten inandığım biricik şey bu. Bizim gönlü yüce eşsiz imparatorumuza şimdi dünyanın en soylu rolünü oynamak düşüyor. Ve Efendimiz öylesine erdemli, öylesine haksever bir insandır ki Tanrı onu yalnız bırakmayacak ve işini kolaylaştıracaktır. Bundan hiç kuşkunuz olmasın. Bugün bu alçak katilin kişiliğinde bir kat daha korkunçlaşan devrim ejderhasını Efendimiz ezecektir. Sorarım size, kime güvenebiliriz? O bezirgan zihniyetiyle İngiltere, İmparator Alexander'ın ruh asaletini anlamayacaktır. Anlayamaz da. Malta'yı boşaltmayı kabul etmedi.
Bekleyip görmek istiyor. Hareketlerimizde hep bir art niyet arıyor. Novosiltsov'a ne yanıt verdiler? Koca bir hiç. Kendi adına en ufak bir şeyi istemeyen, istediği bütün her şeyi dünyanın iyiliği için isteyen imparatorumuzun özverisini anlamadılar. Anlayamazlar da. Peki ya ne vaat ettiler? Gene kocaman bir hiç. Prusya'ya gelince Napolyon'un yenilmezliğini daha dün ilan ettiler. Avrupa'nın Bonaparte'ın karşısında zavallı kaldığını söyleyip işin içinden çıktılar. Hardenberg'le Haugwitz bunun aksini söyleyebilirler. Ben dediklerinin bir tek sözcüğüne inanmıyorum. Prusyalıların o ünlü tarafsızlığı bir tuzaktan başka bir şey değil. Ben sadece Tanrı'ya inanırım. Bir de sevgili çarımızın talihinin yaver gideceğine inanırım. Avrupa'yı kurtaracak olan odur. Ansızın durdu. Kendi coşkunluğuna alaylı alaylı gülümsedi. Prens konuşurken gülümsüyordu. Öyle sanıyorum ki sizi bizim sevgili Vincent Geraud'un yerine Prusya'ya göndermiş olsalardı, daha ilk atakta kraldan oluru kopartırdınız. 40 yıllık hatip gibi konuşuyorsunuz. Herhalde bana bir fincan çay ikram edersiniz ha? <laughs> Hemen hemen. Artık durulmuştu. Sakin bir sesle ekledi. Bu akşam son derece ilginç iki konuğum var. Biri Mortemart Vikontu. Fransa'nın en büyük ailelerinden biri. Rohanlar tarafından Montmorency'lerle akrabadır. Öbürü de Rahip Morio. Çok derin düşünceli bir adamdır. Umarım tanıyorsunuzdur. Çar Hazretlerinin huzuruna da kabul edildi. Yoksa bilmiyor muydunuz? Prens şaşırırcasına, "Ya, tanışmaktan mutluluk duyacağım," dedi. Ardından da ziyaretinin asıl nedeni olan konuya girmeden önce söyleyeceği şeyi hemen o anda hatırlamış gibi rahat bir tavıra bürünüp sordu. Kuzum, söyler misiniz? Baron Funke'nin Viyana'ya birinci katip olarak atanmasının ana kraliçe tarafından arzu edildiği doğru mu? Söylentiye bakılırsa baron zavallının biriymiş. Prens Vasili, İmparatoriçe Feodorovna aracılığıyla baronun atanmasına çalışılan göreve kendi oğlunu yerleştirmenin yollarını arıyordu. Gözlerini yummuş gibi görünen Anna Pavlovna ne kendisinin ne de bir başkasının imparatoriçenin arzularını yargılamaya gücü yetmeyeceğini böylece anlatmak istiyordu. Sayın Baron Funke, İmparatoriçe'ye kız kardeşi tarafından önerilmiş bulunuluyor demekle yetindi. Anna Pavlovna, İmparatoriçe sözcüğünü telaffuz ederken yüzü birdenbire derin ve içten bir bağlılık ve saygı ifadesine bürünmüştü.
Bu büyük koruyucusunun her söz konusu oluşunda yüzünde beliren hüzünle karışık bir ifadeydi. Bakışları yeniden hüzünle perdelenmişti. Prens kayıtsızlıkla sustu. Anna Pavlovna taşı gediğine oturtma becerisiyle prensi hem imparatoriçeye önerilmiş bir kimse hakkında bu tarzda konuşmaya cüret edebildiğinden dolayı cezalandırmak, hem de isteğini yerine getiremediğinden dolayı avutmak istemişti. Gelelim sizinkilere, dedi. Biliyor musunuz, kızınız ortaya çıkmaya başlayalı beri bütün yüksek sosyetenin hayranlığını kazanmış durumda. Onu gün ışığı kadar güzel buluyorlar. Prens bir saygı ve minnet gösterisi olarak eğildi. Anna Pavlovna bir süre sustu. Sonra siyasal konuların artık kapandığını ve şimdi sadece yakın dostlar arası bir söyleşinin başlamak üzere olduğunu belirtmek istercesine tatlı bir gülümseyişle prense yaklaşıp devam etti. Evet, sık sık aklıma takılan bir şey var. O da şansın hayatta kimi zaman pek adaletsizce dağıtılmış olması. Hemen ardından da tartışma kabul etmez bir tonla kaşlarını kaldırıp ekledi. Acaba neden kader size bu kadar cici, güzel, ince, o kadar insanı büyüleyici iki çocuk vermiş? Küçük oğlunuz Anatol'u saymıyorum. Çünkü onu sevmem. Ve siz onları gereğince değerlendirmekten çok uzaksınız. Dolayısıyla o çocukları hak etmiyorsunuz. Ve yüzünde gene coşkun bir gülümseyiş parladı. Prens, "Neylersiniz? Lavater beni görse ben de babalık yeteneği olmadığını söylerdi," diye yanıt verdi. Şaka yapmayın. Sizinle ciddi konuşmak istiyordum. En küçük oğlunuzdan memnun değilim. Aramızda kalsın, birçok kimsenin majestelerine ondan söz ettiklerini ve size acıdıklarını biliyor musunuz? Sonunda ne yapmalıyım? Dedi. Onların eğitimi için bir babanın yapabileceği her şeyi yaptığımı biliyorsunuz. Bana rağmen ikisi de aptal olup çıktı. İppolit sessiz bir aptal. Anatol'sa yaramaz bir aptal. Aralarındaki tek fark bu. Bunları söylerken dudaklarının kenarında zalim ve çirkin çizgiler beliriyor, her zamankinden daha yapmacık ve daha heyecanlı bir şekilde gülümsüyordu. Anna Pavlovna düşünceli gözlerle ona bakarak, "Sizin gibi insanların ne diye çocukları olur?" dedi. "Eğer baba olmasaydınız size en ufak bir sitemde bulunamaz, hiçbir şekilde sizi kınayamazdım. Sizin sadık kölenizim be, ancak size itiraf edebilirim. Çocuklarım hayatım boyunca bana köstek oldular. Benim çilem de bu.
Durumumu böyle görüyorum işte. Neylersiniz? Anna Pavlovna bir süre dalıp gitti. Ama çok geçmeden yeniden konuşmaya başladı. Siz hiç savurgan oğlunuz Anatol'u baş göz etmeyi düşünmediniz mi? Öteden beri denir ki evde kalmış kızlar evlilik delisidirler. O bakımdan henüz aksayan bir yanım olduğunu sanmam. Yalnız babası tarafından pek hırpalanan bir genç kız tanıyorum. Bizim hısımlarımızdan biri. Bolkonski Prensi. Prens Vasili yanıt vermedi. Ama bir baş işaretiyle yüksek sosyete mensuplarına özgü zihin tazeliği ve bellek gücüyle verilen bilgileri kafasına yerleştirdiğini belirtmeyi de ihmal etmemişti. Nihayet düşüncelerinin hazin akışını tutamayıp konuştu. Bilir misiniz ki o Anatol bana yılda 40.000 rubleye mal olmaktadır. Bir an sustu. Sonra dayanamayıp yeniden devam etti. Düşünüyorum hep. Bu böyle sürüp gittiği takdirde 5 yıl sonra halimiz nereye varır? İşte baba olmanın zorluğu. O sözünü ettiğiniz prenses zengin midir bari? Babası çok zengindir. Yalnız bir o kadar da cimridir. Çiftliğinde yaşar. Mutlaka tanırsınız. Bu ölen çarımızın zamanında görevden ayrılmak zorunda kalan ve Prusya Kralı diye adlandırılan ünlü Prens Bolkonski. Zeki bir adamdır. Son derece huysuzdur ve bir takım da tuhaflıkları vardır. Zavallı kızın mutsuzluğunu bilemezsiniz. Bir de erkek kardeşi var. Hani şu geçenlerde Liza Meynen'le evlenen Bolkonski. Kutuzov'un yaverlerinden biri. Bu akşam onun da gelmesini bekliyorum. Prens birdenbire Anna Pavlovna'nın elini ellerinin içine alıp nedenini kendi de bilmeksizin sıktı. Sevgili Annet, dinleyin, dedi. Bu işi çözümlediğiniz takdirde ölünceye kadar sizin en sadık hizmetkarınız olurum. Zengin ve iyi bir aile kızı. Zaten bana da gereken bu. Ardından zarif, teklifsiz bir jestle Anna Pavlovna'nın elini öptü. Sonra da Nedime'nin sarılmasına yol açan bir çöküşle koltuğuna gömüldü. Anna Pavlovna kısa bir süre düşünüp "Durun hele," dedi. Konuyu bu akşam Liza'ya, yani genç Bolkonski'nin karısına açabilirim. Öyle sanıyorum ki bu iş kolayca yoluna girecektir. Böylece kız kurularına özgü çöpçatanlık öğrenimine sizin aileden başlamış oluyorum. Tolstoy'un kaleminden Savaş ve Barış 1. Bölümün sonu.